Sayın Başbakanımız yol kenarında otobüste durmuş kendisi. Bir çocuk seviyordu, küçük bir bebeği seviyordu. Biz kendisine çay ikram etmek istedik. Başbakanımız sağ olsun buyurdu geldi. Herhalde bayağı yoğundu. Yemek yemek için vakti kalmamıştı. Burada biz kendisine sıcak ekmek, peynir, hellim peynir ve keşkek ikram ettik.
Evet.
Sağ olsun bizi kırmadı, yedi ve bizim menümüzü sordu. Yöresel lezzetleri olduğunu, Türk ve Osmanlı mutfağı olduğunu kendisine anlattık. Sağ olsun.
Oturdu mu burada?
Efendim?
Burada oturdu mu?
Oturdu, evet.
Evet, kaç dakika oturdu? Nasıl bir diyalog geçti?
Bir kırk dakika falan buradaydı. Sayın Bakanlarla beraber, büyük kafileyle birlikte hepsi buradaydı. Bir kırk dakika falan buradaydı Başbakanımız.
Evet.
Peki neler satın aldı buradan? Sizden bir şeyler satın almış herhalde.
Sizden bir şeyler yemiş.
Bizden satın almadı. Sadece bizim sattığımız orada yöresel zeytinyağları falan var. Onlara baktı kendisi.
Evet.
Bizim sattığımızı, menümüzü inceledi, menümüzü sordu, yemeklerimize baktı. Kendisi yiyecekti ama otelde davetli olduğu için otelde yemek yedi.
Evet, siz neler hissettiniz bu arada?
Biz çok sevindik, onurlandık Sayın Başbakanımız buraya geldiği için. Kendisini çaya davet etmiştik. Başka şeyler de yedirebildik. Emine Hanım çok sev- sevdi, içerinin dekorasyonu çok sevdi. Kendisi çok beğendi burayı. Herkese tavsiye edebilirim onu.
Değerli Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Erdoğan hanımefendi sizi